Aracımız Renault Clio 1.2 16 valve benzinli bir araç. Bize geldiğindeki şikayeti arabada hararet sorunu varmış. Ekranda hararet ikaz lambası yanıyor. Suda taşırma yapıyor. Tekleme şikayeti tarafımıza geldi. Yaptığımız tespitlerde arabada conta yanık testi yaptığımızda arabanın contasının yanık olduğunu gördük. Silindir kapağı sökülüyor. Silindir kapağı taşlamaya diye tabiriyle bir yere yollanıyor rektifiyeciye. %15 oranında bir eğilme olmuş yüzeyde. %15 ne demek? Aşırı ısınmadan dolayı artık kendisi genleşiyor ve bu yüzden yanma odasına su almaya ve su eksiltmeye başlıyor. Şimdi hikayenin bu kısmı birçok kişinin dinlemiş olduğu bir arıza olabilir ama geri kalan kısmı çok önemli. Arabadaki devir daim, yaklaşalım ve gösterelim isterseniz. Arabadaki yeni devir daim şu şekilde kayışın çevirdiği bölüm çeviriyoruz ve çevirme sonrasında içinde bir tür değirmen var. Suyu çevirerek içeride devir daim yani dolaşım yapmasını sağlıyor. Şimdi kendi devir daimi gösteriyorum. Kendi devir daiminde artık aşırı derecede pastan dolayı ve yıllara verdiği aşınmadan dolayı artık mil içinden kopmuş. Bu açtığımızda dışarı duruyordu. Su dönemediği için ya da devir daim yapamadığı için bu arabada hararet sorununa sebebiyet vermiş. Zaten ters çevirdiğimizde de kabaca devir daim durumu ortada gözüküyor. Bir şey daha göstermek istiyorum. Arabanın triger kayışı sadece devir daim değiştirip bu arabada yollarsak ilerleyen zamanda karşılaşacağımız sorunda hem müşteriyi bilgilendirmek hem de sizlere göstermek adına video çekmek istiyorum. Bu trigerin üst kısımları artık parçalanmaya başlamış. Üst kısmı parçalanmaya başladığı için de ilk deformasyonda ya da zorlanmada kopabileceğini göstermek gerekir. Bu da arabanın içteki dıştaki şarj kayışları. Şarj kayışı da kopmak üzere, artık komple tamamen parçalanmış. Yüzey kopmak üzere olduğunu gösteriyor. Nasıl olması gerekirdi? Bu da diğer kayışı. En azından şöyle düz bir yüzey olması lazım. Kıyaslamadığını göstermek için şu anda ikisini elime aldım. Burada yüzey komple çatlamış ve dıştaki kayışta koptuğunda araba içteki kayışı değiştirmezsek triger kopup motora gidebilir. Dıştaki kayışı değiştirmezsek koptuğunda şarjı kesip 10-15 km sonra yolda kalabilir. O yüzden arabanın devirden değişirken triger kayışının ve şarj kayışının da arabada değişmesi gerekiyor. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.